Merhaba arkadaşlar, YouTube kanalıma hoş geldiniz. Yepyeni bir video ile daha karşınızdayım. Umarım videolarımı beğenip kanalımı izlemeye devam edersiniz. Türk şehrimizin de hayatına devam eden her sancını sevilen, emanetin başarılı sevilen oyuncularından çok güzel yepyeni kareleri sizlere özel olarak topladık arkadaşlar. Sevilen oyuncularımızla ilgili yepyeni videolardan anında ilk haberdar olmak istiyorsanız kanalımızı mutlaka izlemelisiniz arkadaşlar. Kanalımdaki videolarımı izlediğiniz için bizlere destek olduğunuz için hepinize teşekkür ediyoruz arkadaşlar. İyi varsınız değerli izleyicilerim her zaman bizimle kalın. Güle güle arkadaşlar hoşça kalın. Bir sonraki videolarımızda görüşmek dileğiyle sizleri çok seviyoruz değerli izleyicilerimiz.